Bu bağlamı şunun için söyledim. Zikri Allah'ı hatırlamak diye tarif ettim. Allah'ı hatırlamayı asıl tamlama şeklinde Allah'ın bizi hatırlaması diye algılarsak daha anlamlı olur. Çünkü siz Allah'ın sizi hatırlaması demek, Allah'ın sizi unutabilme ihtimali var demek değil. Allah'ın bilmediği hiçbir şey yok. Allah'ın kontrolünden kaçabilen hiçbir an ve hiçbir alan yoktur. Hepsini bilir. Fakat Allah'ı unutanları Allah o unuttukları hal üzere bırakır. Öyle unutur. Hatta işte bu 19. ayet Haşr suresi, onun için açmıştım bunu. Orada diyor ki ve la tekunu kellezine nesullâhe. Bak diyor, sakın ha Allah'ı unutanlar gibi olmayın. Olmayın. Yoksa fe ensahum enfusehum. Allah da onlara kendilerini unutturur. Allah'ı unutana Allah kendilerini unutturur. Kendini bilmez bir halde sokağa dökülen bir adamın neler yapıp edeceğini hayal edebiliyor muyuz? Kendinden habersiz insan neyi düzgün yapabilir ki? Allah'ı unutmanın faturası ne yaptığını anlayamayacak düzeye gelmektir. Bu bir cezadır. Adam diyor ki ya bu kadar işte zalim var, şu var, bu var. Çok müreffeh yaşıyorlar işte. Niye onların başına bir iş gelmiyor bilmem ne. Onlar o yaşadıklarını sandıkları refah hayatının aslında bir felaket olduğunu anlayamayacak kadar zavallı duruma düşmüşlerdir. Öyle bir felakettir ki onların durumu. O hallerini fark edemedikleri için o hallerinden geri dönme anlamında bir tevbe imkanı ve ihtimali de kalmamıştır onlar. O gitti işte. İnsan ona özenir mi hiç ya? Geri dönme ihtimali kalmayan bir adamın felakete sürüklenen gidişatını insan özlenen bir gidişat olarak ister mi? Allah'ı hatırlamak ve Allah'ın insanı hatırlaması. Bu tamlamanın bize verdiği iki tane mana var. Peki Allah'ın bizi hatırlamasıyla ilgili bir şey daha söyleyeyim. O da Bakara suresinin 152. ayeti. Bakara suresi 152. Orada buyuruyor ki Yüce Allah: Fezkuruni ezkürküm. Siz beni hatırlayın ki ben de sizi hatırlayayım. Gördün mü? Allah'ı hatırlamak Allah'ın bizi hatırlamasının öncülüdür. Biz Allah'ı hatırlayacağız ki Allahu Teala, biz Allah'ın büyüklüğünü hatırlarız. Allahu Teala da bize nimetiyle kendini hatırlatır. Allah'ı hatırlayarak hayatı yaşamaktır zikrullah. Yani sabah evinizden çıkarken Sokağınızda, işinizde, evinizde, sofranızda, her meşguliyetiniz, her neyse onlarla hayatınızı götürürken Allah beni görüyor ve bu yaptığımın hesabını bana mutlaka soracaktır bilincini taşımaya zikrullah deniyor. Allah'ı zikretmek namazdan ibaret değildir. Kaldı ki biz namazda da Allah'ı pek hatırladığımız söylenemez. Yani namazda da Allah'ı hatırlamanın dışında ne kadar hatırlanmaması gereken şey varsa onları hatırlıyoruz. Ne kadar varsa yani. <laughs> Allahu Ekber. Ya Allahu Ekber'in manasını bile bilmiyor. Allahu Ekber derken elleri kaldırıyoruz ya. Bunu niye kaldırdığımızı da bilmiyor. Yani bunu kaldırıyor. Gel şunu diyor.
Dünya işi
Şunu Kamil abinin dediği gibi böyle elleri kaldırıyor. Şimdi bu sembolik olarak böyle avuç ayaları böyle kıbleye doğru döndürülür. Maksat yani avucumun içi de kıbleye dönüyor göstermek. Benim bu sol kolum sakat olduğu için benimki tam dönmüyor. Yan kalıyor bu. Ben engelliyim yani sol kolum.
O zaman namazın olmaz hocam.
Evet. Bu biraz çapraz kalıyor benimki. Böyle diyor. Bu elin içi de Kabe'ye dönsün diye filan. Veya bir kısmında diyor ki dünyayı elimin tersiyle itiyorum. Allah'la baş başa kalıyorum. Yalan. Yalan. Yani ne kim kimi kandırıyor ya? Allahu Ekber başlıyor. Ne diyor? Başlıyor. Allahu Ekber. Sübhaneke'yi okurken başlıyor. Birinci çek. İkinci çek. Rükûda üçüncü çek. Semiallahu limen hamide protestolu çek. Secdede işte gelirler. Öbür secdede giderler. Allah darmadı mı?
Biz ticaretçi değil mi? Onu düşünsün ticaretçi de hocam yani.
Ha, işte bizimki de emekliler de maaşın kaç para nereye taksite gidecek o da onu düşünüyor yani. Aynı hep birbirimizi yadırgamayız yani. Pozisyon bu. Namazda bile Allah'ı hatırlayamadık. Namaza indirgedik hatırlamayı, onda bile hatırlamıyoruz. Yani gidişat iyi değil. Yani kendimizi kandırmamızın çok da bir manası yok. Ümidimizi kırmıyoruz ama neticede bir duyarlı bir insan hayatı yaşama noktasında olması gereken yerde değiliz maalesef. Umarım peyderpey o olması gereken yere doğru adım atarız. İstikametimiz daha bir anlamlı hal alır. Sözün özü şudur. Zikrullah, Allah'ın yüceliğini zikretmek, Allahu Teala'nın o varlığı, birliği ve hayata müdahil olduğu gerçeğiyle hayatı yaşama bilincine derler. Zikrullah budur. Biz Allah'ı hatırlayacağız ki Allahu Teala da bizi hatırlasın.